Kamil Memiş YouTube kanalına hoş geldiniz sevgili izleyicilerim veya takipçilerim. Counter Strike Dust 2 haritası rekabetçi giriyoruz arkadaşlar.
Yenilmekten gümüş 4'ten gümüş 3'e düştüm ya.
Gizem, Duman, Doğukan ve ben arkadaşlar dördümüz birlikte gireceğiz. Diğer arkadaşı tanımıyoruz artık, rastgele verdi. Seçkine rank kasıyoruz arkadaşlar. Bu akşam daha maç kazanamadık. Bu akşam daha maç kazanamadık. Bakalım ne de çok. O ne lan koşarken adam. Şu seçkine bir girebilsek aslında kurtulacağız da seçkine giremiyoruz. Şu rankı biraz kasalım ya. Opaço ne lan bizdeki adamın adına bak.
Здорово.
Hi guys.
Hi, where you from? Turkish?
Where are you from? Turkey? Yes. You?
Rush.
What?
Ne diyor?
Russian, Russian.
Russian.
Russian. Oh good.
Orası neresi? Sorry guy.
Oh, smoke. Fuck. Mid, kill him.
Gidip bombayı kursanıza.
Bomba kimde? Al onu satayım.
Nice.
Kafayı yedik amına koyayım.
Kill him, Lola.
Neredeydi lan o amına kodum oğlu?
Bomb.
Don't play.
İlk elimizi alıyoruz ya.
Hadi şükürler olsun.
Kız info niye vermirsiniz?
Yani ne bileyim abi.
Sen oralarda ne arıyorsun?
Oh, full team Turkish, yeah?
Gençliğimi.
Full team Turkish.
Ne diyor?
<laughs>
What?
Full team Turk.
Yes yes.
I don't speak English. Little, very little.
O team herkes Türk diyor.
To B. Ah, to B. One mid.
2B 1 mid diyor.
Ulan short var. Smoke içi de olabilir. He.
Gelme gelme Gizem gelme. Burada adam var, gelme. Sesi vermeseydin keşke. Gelme.
Geldi Mitraş.
Çok iyi lan. Temiz.
İşte bak Gizem beni bir bozdu burada.
Evet orada. Sıkıntı yok. Bekle orada.
Gelmez o.
Gelmez gelmez.
Bomba var. Mecbur gelecek.
Bombayı sen almak zorundasın, o değil ki.
Eydi kafa, eydi kafa, beyin uçmuş.
Sıka sıka git.
Bu imleç ne ya?
Bombaya bak. Lan nereye gidiyorsun? Vuracak şimdi seni, arkana bak.
Ya bu çarpılmış çarpılmış.
Lan ne yapıyorsun?
Yürü be Gizem.
Kanka ne yaptığımı ben de bilmiyorum. Çok uykum var. Bırakmadı Kamil abi.
Sağa bak, sağa bak. Dön dön, koş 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 koş. Allah
Aha öyle.
Aha.
belanı. <laughs>
Alnının çatına yedi mermiyi.
Dodo abi nazar değdirdi bu sefer. İyi iyi dedi.
Ya Dodo'nun Allah belasını vermiş ya.
Allah senden çönceni almış.
Adam önünde bekliyor.
Çenciğimi mı?
Ya.
Arkadaşlar silahsız oynayacağım.
Nereye gidelim?
Oraya.
Benim silahım yok, gidiyorum öyle.
Neyse ilk yumruğu atan kazanır.
Oo geliyor, mitraş geliyor. Bir mid var, lower var. Long girsenize.
Lan şunu alın ya Dodo, canı yok. Vurun şu piçi ya. Ulan göt. Pardon Gizem almış.
<laughs>
Ben de Dodo aldı zannediyorum.
Ben de efendim dedim götlemene.
Biri midde.
<laughs>
Ben şimdi ölürüm alırsınız ya.
Al öldüm işte al.
Abi iki mid var, girsenize long'a.
Al orada.
Bomba mitte, bomba mitte, gidin
Abi.
Silah var
bombayı alın.
Bomba nerede?
bende.
Dodo dön. Bunlar silah kovalıyor lan.
Ne ki bunun?
Yürüseniz oğlum.
Nerede oğlum?
Sağda kızım. Bak orada yatıyorum yerde.
Mı?
2.80.
Sağında iki adam var.
Dodo abi sen al ben vurayım.
Al bomba aşağıda.
Biri tünelde.
İnanıyor musun? Lan.
Abi ne oldu bize ya?
Dodo abi sen al ben vurayım dediğin an bittim zaten orada.
<laughs>
<laughs> Mevzu benim için orada bitti ya.
Abi inandım ama söyledim farkında mısın? Vallahi ben bile ne söylediğimin farkında değilim. Ben mi vurayım dedim.
Neyse dur ben halledeceğim şimdi, halledeceğim durun. Double door gelmesin abi. Benim gittiğim yere gelmeyin, mid'e dönün.
Herkes geliyor <laughs> abi ben de geleceğim bana ne? Gelemiyorum.
La çıkın ha buradan. Gizem çık.
B dönüyorum ha.
Hadi Gizem git artık git.
Gidiyorum kanka.
B gelin B.
Sola bak, sola bak. Bak yukarıda gördün mü?
Biliyorum gördüm. Gördüm kanka da.
Gizem orada biri.
Kamil abi kurdu. Dudu abi gelsene.
Hay amına koyayım.
Ana. Dudu abi.
Hadi lan Kamil. Kaç tane vurdu? Lan Kamil.
Helal lan.
Nice lan Kamil.
Alırım enayi silahını da. Abi o adam pompalıyla nasıl ölmedi ya?
Purple, purple.
Purple diyor. Mor diyor.
Purple, one question, okay?
One question, okay?
Versene adamı silah istiyor.
Purple.
Purple'ı ver diyor.
İstemiyor. Döndü arkasını
Moru ver diyor.
Ne diyor?
götünü gidiyor.
You don't speak, yeah?
Ne purple'ı ya?
How are you all?
Az da adama sıkaydım ha.
I'm fine.
How are you all?
Bol mu?
Hold diyor.
Ne? Sıcak demek.
Arkası arkası arkamızdan gelmişler.
City geliyor.
Bir tanesi bizim base'de. Ulan göt sen giderken ben geliyordum. Hayırdır lan?
Abi ilk defa kazanıyoruz ha sanki.
Bir dur şom ağzını açtın gene ya.
Şu an kazanıyoruz.
Yok.
You don't speak English, yes?
Konuşma lan.
Little little.
Yes, very little.
Little little. Bunu atlayın.
I'm very little.
<laughs>
How are you all?
Roll derken? What roll?
Сколько тебе лет?
Sana mı diyor bunu?
Ne bileyim oğlum anlamadım ki.
Düşmedim mi?
Kuş dili biliyor musun amca? Agani gine gine.
City var.
Girin abi girin.
Vursanıza.
Bomba.
Курсонда?
Yalnız her el ed olmam şaka mı ya?
Evet.
Lan oğlum.
Kanka bilerek vurdum ya. Son el ya. <clears throat>
Sesim kısıldı lan.
Neden lan?
Evet ben de anlamadım. Kanka bir de bir şey söyleyeyim.
Ne bileyim.
Gerçekten siz yere inmiş yere mahalleye inmiş.
Evet.
Bakayım ya, önümde ileri geri yapıyor. Malata.
Geç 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 geç. Oğlum orada beklenir mi?
Kankam özür. <clears throat>
Bu da beni öldürüp silahımı alacak.
Bomba bomba bomba.
Bombayı bir daha bana vermeyin ya.
Aşağı City'de. Doğduğumuz yerde.
Kendi doğdukları yerde mi?
Sağdaki abi. Bak orada gördün mü? Ya o değil lan orada he orada.
Thank you, man.
Sorry bro, sorry sorry.
<laughs> Aşağıda Gizem aşağıda.
Ayağını görünce sıktım adamın ya.
Lan kaç kaç kaç.
Opaço sorry bro.
Okay, okay.
Ne bileyim, gördüğüme sıkıyorum arkadaş ben. Adamın ayağı sallanıyor da. <laughs> Ben de diyorum bu ne kadar basit öldü. Gene yatırdım birini abi. 90 canım var. Bana can ver Gizem.
Yok abi.
Gizem canlandır beni Gizem.
Can olsa
Aldım iki abi mit. Hadi gene doyum. Daldım tünel abi.
Short. Bir tane short.
Kamil abi kur.
Koruyorum gel.
<clears throat>
Gobi gobi.
Bakıyorum.
Ben kapı bakıyorum, sen kırığa bak. Pencereye bak.
Oğlum niye beni belli ediyor?
Info.
Vur. Mid'de mid kapıda.
Gösterme gösterme.
Abi vurdu beni ya.
Girecek. Yukarıda camda var.
Window, window one.
Kiti var.
Yok.
Win, win, guys, win. Nice.
Adamı vurdu.
Guys, girls.
Nice nice. Gene Edo'yum. Ben adımı Edo olarak değiştiriyorum ya bu oyunda.
Team two girls, yeah?
Two girl diyor. <clears throat>
Two girl, two men.
Two girl, two men, yeah?
Yeah.
Yaşı kaçmış sorsana.
Okay.
Do you age? <laughs>
<laughs>
Ey.
Lan ne yaparsın? Hiç güleceğim yoktu Kamil'e. <laughs>
Dedi ki Dodo abi söylesene.
Yapma yat yere.
Dodo bu neyin hışmıydı?
Short mu geldi? Short geldi.
Yan gelmiş ya.
Şortta mı bu?
Ah be yine short gelmiş.
Short da.
Kamil önde. Lan vur şunu lan.
Nereye kaçarsın oğlum?
Nice.
Belki şimdi Edo biz olduk.
Thanks.
Hmm.
Edo'ları gel.
Gene mi Edo'yum ya? Taşıyorum ha Duman.
Vallahi taşıyorsun ya.
Paramı isterim.
<laughs>
<laughs> Ne oluyor oğlum? O kimdi lan benim önüme geçen?
Ne oluyor lan?
Хуесос ебаный.
Ben değilim herhalde ya. Ben miyim?
Kanka önüme geçme ya.
Oha abi beni öldürdü ya.
Where? Low HP, low HP.
Mit de mit mit mit.
Box low, long check, long. Long, long, long.
Al bombayı, al al al.
Nice. Nice.
Nice.
Buz mavisi.
Ben abi bir tane silah alsana güzel ya.
Ne istiyorsun? Al.
Şey şu SG553 var ya.
Neredesin? Gel çabuk gel bana doğru.
Ben neredeyim?
Dur atıyorum sana doğru.
Nasıl? Ha, aldım. Sağ ol abi.
3B.
Mid'de kutu box. Mid box.
<laughs> Bak.
Ne diyeyim oğlum?
Beatbox'ın diyorsun abi.
<laughs> Mid box işte.
<laughs>
Mid kutu. Helal olasa.
Çok.
Beykozlu'yu yadırdılar. Bağırsak dışarıda. Gizem'i yatırdılar. Bağırsaklar dışarıda.
<laughs>
<laughs>
Ninja.
Ninja ninja. Sen kur kur. Kur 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 kur.
Oh, long. Long plus.
Dikkat et yandı be.
Oh, fuck.
Dumanın çıktı be.
Okay.
Duman oldun harbiden.
Bomb has been the plus.
Nereye gidelim? <clears throat>
Hadi rush bir yapalım ya.
Oraya gidelim.
Bir B'ye gidelim tamam.
B'ye gidelim.
Go. I am check mid.
B ise ben A'ya gidiyorum. Dodo kızları yalnız bırakma Dodo.
1B. 1B. Maximum 2B. 2B.
Pencereden bakıyor ya. Oo 3 kişi kaçın kaçın. Girme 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 geri git.
Nasıl gideceğim?
Bomba sende.
Kaldım burada.
Gizem geri tünele girsene neredesin?
Kaldım.
Allah cezanı.
What? Guys.
Kaç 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 kaç. Allah seni. 3-4 kişi B'de.
What is it?
Kaçamadım kanka.
What is it, burada?
Bomba da orada kaldı.
What is it, burada?
Canım yok.
Ay Kamil arkalasaydın ya.
What is it, burada?
Al sana arkalama. Kırıkta, kırıkta.
Ya infona sıçayım senin ya. Biliyormuş gibi kırık kırık diyor.
Sanki vuracaktın gevşek adam
What is it, burada?
Lan vururdum oğlum, niye
seni vuracak.
<laughs>
vuramayayım?
Konuşma lan.
One B one B diyor. Nerede One B?
Say me. Say me, what is it, burada?
Burada diyor. Bak Türkçe öğrendi.
Senin verdiğin infonu.
Oh, fuck.
Fuck, fuck mı dedi?
Oo.
No.
Bak dedi.
Dayanamıyormuş.
Ufak mufak idare et ya.
<laughs>
Dayanamıyor artık.
What is it, Burada? Clear, clear. B.
Bir, hepsi bir.
A B B B.
Fast, fast, fast. B, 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 B.
Oğlum B'de kimse yok mu ya?
B boş. B boş ba boş.
Allah.
Gösterme Gizem gel.
Tunnel free. One more. Two more.
Bırak bana sal. Bela sal.
Nice.
Bela sal. 5 5 kill 5 kill.
Kill him. Kill him, kill him, kill him.
Lan benim silahım nereye gitti?
No, man.
Gitme gitme gitme.
Oh, sağ ol.
Lan benim silahım nereye gitti?
Abi helaya.
Abi sanki biz teröristiz adamın peşine koşturuyoruz ya.
Bunlara böylesi lazım. Bunlara acımayacaksın. Sıkacağım mermiyi.
Geliyor. Long geldi.
Ay sen miydin lan Dodo?
B.
Önüme çıktın bir anda. Allah belanı vermesin ya.
Oh, long, long, long. Go fast, long.
Long girdi.
Long girdi.
Kısa çıkın, kısa çıkın. Kısa çıkın.
Barda.
Barda.
No, no, no. Right you, green, right. Nice.
Başka yoktu zaten, bir taneydi.
One more, one more.
Aa, orada ya. Gizem korktu,
Bomba nerede abi?
Bomba bu.
bomba buradaymış.
Bomba burada. <clears throat>
Ben alta bakıyorum. Sen uzuna bak Gizem. Ha oraya bak. Kısa geliyor.
Short geldi short.
Short geliyor, saklan. Saklan saklan. Ulu orta duruyorsun ya.
Ya ha siktir ya. Geliyor üstünde.
Ne yapacağım?
Hiç ses çıkarma.
Human
Tamam.
Bekle bekle, hiç ses çıkarma. Ama
Gördüyse seni ama.
Abi sağa baksana oğlum.
yukarıya bak ama sen nereye bakıyorsun? Yukarıya bak. Ha.
Sağa doğru bak, sağa doğru bak. Ha oraya doğru.
Pardon.
Ha. Gösterme hiç. Saklan. L'ye geç, L'ye geç. Geri gel, geri gel, geri gel, geri gel. Heh, git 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 öyle git git.
<laughs> Park ediyor lan, ne yapıyor?
Gidemedi ki 2 saat. <laughs> Basireti bağlandı.
<laughs>
<laughs> Hiçbir şeyim yoktu amına koyayım.
Titreye titreye gidiyor. El ayak titredi, gördün mü?
<chuckles> O da abi gibi oldum ben nefesimi tuttum.
<laughs>
<chuckles>
Dodo kalp krizi geçiriyordu orada. O başka, o başka bir seviye. Ekonomiyim ha. Hadi, hadi şu maçı bitirelim ya.
Hep B geliyorlar amına.
Kazanalım abi artık ya.
Evet.
Abi 23 tane de kill almazsın ya.
Ay, yanlışlıkla bir yere bastım. Nereye bastım?
ESC'ye falan bas. Nereye bastın?
Lower tunnel.
Evet tamam. Tamam, tamam.
Geri git, geri git, geri git.
Hepsi B, hepsi B.
Saklan. Saklan gelsin. Saklan gelsin.
Evet yavrum benim.
Kankam. Yapıyor kankam bir şeyler.
Bak seni de öldürtmedik. Ananı satayım. Orada orada adam orada.
Bir beyzade.
Wait, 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 wait.
Bomba burada mı?
Playtime.
Bomba burada.
Burada bomba. <clears throat>
Burada, burada.
Okey.
What is it? Burada, burada.
Bomba burada, bomba.
Yat aşağı lan kodumun yamyamı. Hayırdır, dalga mı geçiyorsun benimle? Enayi bombasını da aldım.
Bir de şunu al hadi.
Tuttum.
Burada is bomb.
Oradayız bomb.
Так, again say.
Şuraya bak, bir Rus bizim sunucuda en sonuncu.
Burada bomb, yes?
Long girdi galiba.
Okyanos'a bak be. Ben B'ye döneyim abi. Ne olur olamaz bundan.
Fast long.
Bombacı long'da.
Korkudan kendimizi kör ettim.
4 kişi vurdum, fark ettiniz mi?
Sen. Sen ve ikincisi.
Evet, şimdi 4 kişi vurdum ya.
Buz mavisi.
Yazıyor üstte Okyanus 4 5.
Diyor ki geçtim onu diyor. Geçtim, oynamayı bilmiyor diyor senin için Gizem.
Hayır öyle bir şey demedim kanka, Kur'an çarpsın. Ben biliyorsun yüzüne karşı söylerim.
<laughs> Korkma lan, şaka yaptım. <laughs> İçinden niye korktun o kadar?
Boynuz kulağa geçermiş her zaman. Long geldi.
Mid kapı var bir tane. Mid door, mid door. Mid kapı. Önünde, önünde buz mavisi. Buz mavisi altında. Kapıdalar.
Geldiler.
Ana Gizem helal olsun lan sana.
Abi ne yapacağım? <clears throat>
Helal. Sen de burada buz mavisi alt alt.
Yok yok, arabanın ora kanka, arabanın ora.
Lan çık bak bakayım. Yok araban ora.
Ha yok.
Ne arabası lan?
Sen kısa bak. Sen kısa bak. Arabanın ora kanka, arabanın ora. Korktu. Kısa şortta mı? Önün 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 Gizem. Helal. Good girl.
Şahin her el böyle oynasan Nova olursun.
Kanka ben ilk defa böyle oynadım. Bilmiyorum ki.
Öğreniyor abisinden bir şeyler.
Oh my god, man.
Kanka o çocuktan vardı ya bir tane, neydi ya, Çakır mıydı neydi? Ondan nişangahı aldım, daha iyi vuruyorum.
Kill him too loud.
Lan 30 yapamadım
Helal be.
Elinize sağlık.
ya. Senin de eline sağlık. Güzel maçtı.
Hayırlı geceler cümleten.
Dur bakayım kaç oldu.
Allah'a
Hayırlı geceler
Hayırlı geceler.
emanet olun.
olsun kankam.
Hayırlı geceler.
Görüşürüz.
Kundakçı Beykozlu olmuş. Amir olmuş buz mavisi. Sen de dörtlü katil olmuşsun ha Gizem.
Ya. O gümüş oldum, gümüş.
Nasıl gümüş oldun ya?
Ha, ben de gümüş oldum.
Gümüş bir.
Gümüş bir ben de oldum.
Gümüş bir ne ya? Nerede yazıyor?
İşte.
Yukarıda.
Bir maç daha kazan diyor bana.
Ee,
Tüh ya. Olsun, yapacak bir şey yok. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Kendinize iyi bakın. <coughs> Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olup beğeni atmayı unutmayın. Çok güzel bir maç oldu. Gizem'in, Buz Mavisi'nin ve Doğukan'ın eline sağlık. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.